Penceresinin kenarından su girdi. Doğramalar pek iyi değil galiba.
Saçma! Benim evimde malzemenin en iyisi kullanılmıştır. Sizin çocuklar aça kapıya bozmuşlardır. Onlara biraz sahip olsanız iyi edersiniz. Zaten müthiş gürültücü mahluklar. Kafamı dinlemek için bir haftalığına kaplıcalara gidiyorum. Ben dönene kadar inşallah biraz terbiye vermeye muvaffak olursunuz.
Giovanni Bey'in kayınpederi sen de.
Dün gece ne yağmurdu değil mi abi?
Evet, iyi yağdı. Bu Sühan'dan nerede kaldı? Saat on bire geliyor.
Haklısın. Hiç bu kadar geç kalmazdı.